Evet sevgili dostlar, ilk yayında maalesef e, biraz karanlık e, bir yayın oldu. Işığı ayarlayamadık. Ama bugün ışığı daha iyi, daha net ayarlamış durumdayız. Evet, başlık attık. Fenerbahçe'miz dedik. Bugün, bugün dedik tur kapısını aralasın. Yani bugün çünkü Şampiyonlar Ligi Avrupa Kupalarının en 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 e, hem puan açısından, ülkemize puan açısından hem e, kariyer prestij açısından Şampiyonlar Ligi'ne katılmamız çok çok önemli. Ta ki üç Temmuz sürecinde Aziz Başkan içeri alınmadan muhteşem bir kadromuz vardı ve o kadroyla gerçekten harika şeyler yapacaktık. Bugün tabii notlarım var ve bugün daha keyifli yayın yapıyorum. Çünkü şu an kendimi çok e, daha net görüyorum ve Fenerbahçe'mizin de burada armaları ve kalbimizin e, tam üstünde. Evet sevgili dostlar, bugün dedik ki tur kapısını aralayalım. Sevgili Jose Mourinho, eğer bizi bugün delirtmez, kudurtmazsan biz gerçekten Şampiyonlar Ligi'ne gireceğiz. Tabii ki burada Ali Koç'a da bir parantez açmak istiyorum. Bunu her her zaman platformda söylüyorum. Transferlemesine katılmışız. Lig Ağustos'ta başlıyor. Ve bu transferlerin hepsi daha önce e, yapılmak zorunda. Neden? Çünkü Şampiyonlar Ligi'ne daha güçlü bir kadroyla çıkmamız. Ya örneğin şimdi Semedo'yu aldık. Fakat daha tam formda değil. Örneğin e, Edson Alvarez beklentideyiz. Örnek veriyorum. Dorgeles Nane muhteşem bir adam. Bütün videolarını araştırdım, inceledim. Sol kanat için Archie Brown'la ikisini, Nane'yi yan yana ver. Muhteşem bir sol oldu şu anda. Ama gönül isterdi ki bunu Şampiyonlar Ligi maçından önce yapmak ve lig maçından önce yapmak.
Neyse, onlara geleceğim. Sevgili dostlar, rakibimiz Benfica. Ve kadroya şöyle bir baktım. İnşallah o kadro olmaz. Yusuf iyi bir kumaş olabilir, iyi bir yetenek olabilir. Ama şu an eğer yapılan transferlerle e, Yusuf'un şu an oynatılması çok büyük bir hata. Aynı Göztepe maçında yaptığımız gibi. Sol kanatta oynayacak olan Archie Brown ve tabii ki Nane geç geldi. E şimdi iki, ikili sol olduğu zaman muhteşem bir e, sol kanadımız oluyor. Archie Brown ve Nane. Yusuf daha çok e, defansa çakılı kalıyor. İleriye çıkamıyor. Onun için Oosterwolde Yusuf'un yerine e, sol stoperde oynayabilecek muhteşem bir futbolcu. Onun için ben Jose Mourinho'nun şu kadro yapılanmasını bir türlü çözemiyorum. Evet, e, Semedo'yu aldık. Ama Semedo daha form tutmadı. Bunu Göztepe maçında da gördük. Sen tutup şeyi Mert Müldür'ü kesemezsin. Yani Göztepe maçında ligi çok iyi domine eden bir Mert Müldür var. Ve Şampiyonlar Ligi e, ön eleme maçında da muhteşem bir kesme yapıp onun başlattığı akınla e, Talisca beşinci e, golümüzü attı. Şimdi öyle bir adamı kesme şansın yok. Oğuz evet kötü oynadı deplasmanda ama bir Oğuz her zaman o kanatta yer alır. Semedo'yu önce tam formunu tutar, böyle koyarsın. Özellikle lig maçlarında. Arkadaşlar şu an belki çok büyük, büyük bir puan kaybı yok gibi gözükebilir. Şöyle bir not almışım. Galatasaray, Trabzon, Beşiktaş, Samsun, Konya altışar puanda. Bu şu demek. İki maçta altı puan. Biz bir maçta bir puan aldık. Göztepe dört puan. Yani rakiplerimiz bu moralle yükseldikçe şimdi Şampiyonlar Ligi maçından çıkacağız.
Kocaeli ile oynayacağız. Garanti bir maç değil. Çünkü takımın üstünde özellikle lig maçlarında bir endişe, bir korku, eyvah yine puan kaybeder miyiz endişesi girdiği zaman maalesef ki maalesef bu bize ligin ilk yarısında eğer ki fark açılırsa ki bakın Beşiktaş çok iyi oynamadan üç puan aldı. Pardon, Beşiktaş da üç puan aldı. Bir maçta üç puan. Trabzon iki maçta da çok kötü ama bir sıfırlık sonuçlarla maçı aldı. Avrupa kupalarında olmadığı halde iki maçta da çok kötüydü. Samsun tam tersi iki maçta da hak edecek galibiyetleri aldı. Konya muhteşem geliyor. Yani şu an çok iyi gidiyor. Yani ha bizim rakibimiz Konya mı, Samsun mu belki hayır diyeceksiniz ama lig belli olmaz. Bak Samsun geçen sene Beşiktaş'ın üstünde bitirdi. Ya o yüzden demem o ki lig, sevgili Jose Mourinho hala Türkiye Ligi'ni geçen seneden ders almamışa benziyor. Umuyorum ki, umuyorum ki bu akşamki maçta tüm Fenerbahçeliler şöyle göğsünü gere gere oh ayağını uzatarak statta olanlar gerilmeden, biz ekran başında gerilmeden çok keyifli bir maç seyreder ve burada Benfica'nın işini bitirip Şampiyonlar Ligi'ne kalmalıyız. Sevgili dostlar, Şampiyonlar Ligi'ne kaldığımız zaman hem çok ciddi bir e, hoş geldin parasımız paralarla birlikte yirmi beş otuz milyon euro civarında. Bu ekonomi aç- açısından çok çok önemli. Yine bu konuyla ilgili bir parantez açacağım ama e, önce bu akşamki maçı tamamlamak istiyorum. Bu akşam yine Yusuf'u gördüm kadroda. Umarım Yusuf o kadroda olmaz. Biz yanlış yapmadığımız sürece Oosterwolde'yi koy, Yusuf'u çek. Yusuf'un yerine oraya başka bir takviye yap. Semo da yine oynuyor. Oğuz'u koy. Sağ kanada Mert Müldür'ü koy, önüne Oğuz'u koy. Ve oyuncu değişikliklerini lütfen ve lütfen Sayın Mourinho lütfen seksen beşlerde seksenlerde yapma. Maçın gidişatına göre arkanda müthiş bir on ikinci adam bulacaksın.
Müthiş. Hollanda takımını nasıl devirdiyse bu seyirci, Benfica'yı da aynısını yapacak ama sen yanlış yapma. Kendi seyircinin önünde bu yanlışı yapma. <clears throat> Şimdi aldığım notlara geliyorum. Nane, sevgili dostlar, Fenerbahçeliler, muhteşem bir adam. Nane'nin bütün videolarını izledim. Araştırdım. yirmi iki yaşında muhteşem top kontrolü, golü koklaması, golü takip etmesi, birebir adam da müthiş geçen bir adam. Müthiş. Yani şöyle söyleyeyim, ee, uzun yıllar ilk defa ben bir Fenerbahçeli olarak sol kanadımızın çok keyifle Oosterwolde, Nane, Archie Brown, şöyle, böyle bir solu düşünsenize. Sol stoper, sol bek, sol açık. Muhteşem bir sol kanat var. Umarım tabii ki <laughs> e, sevgili Jose Mourinho bu yanlışları yapmaz. Ve transferlere geleceğim. Aklım bir türlü almıyor. altmış yıllık Fenerbahçeliyim. Ali Koç döneminde yaşadığımız, Aziz Yıldırım'da da bunu aralıklarla yaşadık. Ama Ali Koç'ta yaşadığımız, ya arkadaş niye sen ligi, Şampiyonlar Ligi'ni düşünmüyorsun? E Şampiyonlar Ligi'nden elendik ama UEFA Kupası var. Ulan UEFA Kupası'ndan elendik ama Konferans Kupası'nda işte kupayı müzemize götüreceğiz. Ulan Konferans Kupası'ndan da elendik. Lig, ligi götüreceğiz. Ulan ligden de elendik. Ne kaldı geriye? İkincilik. E İsmail Kartal da geç, oradan önceki sene doksan dokuz puanla ikinci yaptı. İsmail Kartal'a şu transferleri yapmadığı halde İsmail Kartal doksan dokuz puan topladı ve dedi ki Galatasaray'a şampiyonluk turu attırmayacağım. Galatasaray'ı orada yeneceğim. Gitti. Orada bir sıfır yendi. iki puanla kaybettik. Sevgili Ali Koç, bazı mantıkların basmıyor senin. Ya tellerin e, birbirine sürtüyor. Ya arkadaş bu sene de sen Nane'yi niye bekledin?
Şuraya Kerem Aktürkoğlu notunu almışım. Kerem Aktürkoğlu'nu Şampiyonlar Ligi ön elemesini alamıyorsun. Olsun. Göztepe maçına yetiştirseydin. Kerem Aktürkoğlu'nu aldığın zaman Mane'yi almışsın. Yine burada notlarımın içinde e, Alvarez düşün. Yani e, kadroyu tamamen içinde artık böyle kondisyonunu yakalamış ve tam geçmesi muhteşem. Bunları da düşündüğün zaman harika ama daha önce yapmadım. Bence bu, bu akşam Mert Müldür ve Oğuz'la başlaman gerekiyor. Semo'da değil. Evet iyi ama efor düşüyor. Düşüyor yani e, maç içinde bir Oğuz gibi değil. Oğuz'un en güzel özelliği ne biliyor musunuz sevgili dostlar? Çok iyi top kesiyor. Çok iyi birebir adam ve penaltı yapabilecek. Penaltı demişken de lütfen Jose Mourinho iki tane bu takımda iki tane penaltı atabilecek adam belirle. Belirle. Penaltıyı kaçırdık ya. Kötü oynadık. Penaltıyı atsak üç puan geliyor. Bu ne demek? Kötü oynadık ama üç puan aldık. Bu çok önemli. Kerem'e özellikle söylüyorum Sayın Ali Koç. Kerem Aktürk, bir de Real Madrid'den bir kaleci söylentisi var. Onun tam net duyumunu almadım. O kaleciyi de aldığımız zaman sen Şampiyonlar Ligi'ne kaldığımız takdirde Şampiyonlar Ligi'nde de en finale doğru gideriz. Kerem Aktürk'lü Real Madrid'den aldığımız kaleci. Kaleci sorunumuz büyük. Ben İrfan'a güvenmiyorum. Göztepe maçında yine arka arkaya hatalar yapacaktı. Serseri bir mayın o yani. Ne yapacağı belli olmayan bir manyak. Yani Livakovic, ona güvenmiyoruz. Hoca güvenmiyor oynatmadığına göre. Onun için sevgili dostlar bugün artık böyle bağıra bağıra Fenerbahçe demek istiyoruz. Ve Şampiyonlar Ligi'ne kalmak istiyoruz ya. Ya bu sene şu Şampiyonlar Ligi'ne kalalım ya.
Ve yirmi milyon euro, otuz milyon euro, kırk milyon euro futbolcuysa vereceksin ama Şampiyonlar Ligi'ne her sene gireceksin. Yani Türkiye artık Şampiyonlar Ligi'ne iki takımla katılmalı. Ama Fenerbahçe artık Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılması için bu ülkede şampiyon olmalı. Ve artık bu sene Sayın Mourinho sakın ola sakın Galatasaray'a geçen seneki gibi rezillikler bize yaşatma. Bu sene bağıra bağıra şampiyonuz demek istiyoruz. Bu akşam bütün gür sesimizle, kahkahalarla, mutlulukla ulan işte Şampiyonlar Ligi'ne kaldık demek istiyoruz. Talisca'ya da bir parantez açmak istiyorum. Talisca'ya otuz dakika yer veriyor. İrfan Can Kahveci'ye on dakika yer veriyorsun. Ve özellikle ya şunu bilmek istiyor Fenerbahçe taraftarı. Cenk bu takımda niye yer almıyor? Koydun, penaltı kazandırdı sana. Cenk'te bir derdin mi var arkadaş senin ya? Cenk Tosun'la ne derdin var? Ben Cenk Tosun'un kişiliğini, adamlığını, hırsını, futbolcu kişiliğini Beşiktaş'tayken bile çok severdim. Ya bu adamı koy arkadaş koy. Sevgili Mourinho. Beynin basmıyor mu ya? Görmüyor mu? Korkuyorsun değil mi? Şimdi diyeceksin ki Fenerbahçeliler diyecek ki ulan bu adam bu kadar iyi niye koymadın? Ulan Türkiye'de Cenk Tosun'u herkes tanıyor. Ama koymuyorsun. Koy ya, son on beş dakika koy, son yirmi dakika koy. Nesri'yi çek. Onu koy. Yani Cenk Tosun bu takımda yer almalı. Talisca bitik, daha kondisyonu oturmamış. Sen tutuyorsun, Talisca'ya penaltı attırıyorsun. Talisca'ya da böyle bir yer açmak istedim. Evet sevgili dostlar. Bu akşam için diyelim ki her şey çok güzel olacak. Fenerbahçe'miz Benfica'yı burada darmaduman edecek. Oraya artık tur atlamaya gideceğiz. Yani diyeceğiz ki evet burada iki sıfır yendik, üç bir yendik ve biz orada o turu atlayacağız.
Böyle diyelim. Ve umarım eksik transferler de tamamlanır ve artık ligde de Sayın Mourinho Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde de Avrupa Kupası'nda da hatalar yapmaz. En büyük Fenerbahçe diyoruz. Haydi Fenerbahçe diyoruz. on iki adam, on ikinci adama haydi Fenerbahçe seyircisine diyoruz. Ve bu akşam Benfica'yı dağıtıyoruz sevgili dostlar. Maçtan sonraki yayında yine böyle çok mutlu olmak istiyoruz. Hüzünlü değil. Mourinho hata yapma ve futbolculardan da gerçekten bütün yüreklerini ortaya koyarak Fenerbahçe'mize Şampiyonlar Ligi'ni kapılarını açmasını bekliyoruz. Sevgiyle kalın. Haydi Fenerbahçe diyoruz.